Merdan Yanardağ, Bir Gün, Solda Türk kompleksi. Türkiye solunun açıkça tartışılmayan, daha doğrusu tartışmaktan kaçınılan ciddi bir sorunu var. Türk ya da Türklük kompleksi. Bu kompleks esas olarak Türk solu diyebileceğimiz siyasal ve entelektüel alanda yakıcı bir sorun haline gelmiş durumda. Öyle ki Türkiye sosyalistleri neredeyse Türk olmaktan utanıyor. Bu kimliği adeta gizlemeye çalışıyor. Bu durum sosyalist hareket için ciddi bir meşruiyet sorunu, hatta krizi yarattığı gibi ayaklarını bu topraklara ve kültüre basmalarının önünde de ciddi bir engel oluşturuyor. Daralmaya ve fiilen marjinalleşerek tasfiye olmasına yol açıyor. Dolayısıyla genel olarak solun, özel olarak sosyalist ve devrimci hareketin içinde şekillendiği kültüre ve topluma yabancılaşmasına yol açan bu adı konulmamış kompleks, ülkeden, toplumdan, hatta sınıftan da kopmaya yol açıyor. Sosyalist hareketin kitleselleşememesinin nedenlerinden birini de bu olgu oluşturuyor. Durum böyle olunca bu ülkenin ilerici devrimci tarihinden, kültüründen, kahramanlarından, edebiyatından, ulusal simge ve sembollerinden kopmuş, dahası kendi toplumuna yabancılaşmış tuhaf bir sol oluşuyor. Türk solunda Kürt olmak, Ermeni olmak, Rum olmak anlaşılır nedenlerle prestijli bir konumken Türk olmak sanki ayıp sayılıyor. Bayrakla, ulusal marşla anlamsız bir kavga devam ediyor. Bu durum ya da gelişmenin, özellikle marş, bayrak ve benzeri tepkisinin esas olarak 1980 sonrasında 12 Eylül zulmünün ve zindanlarının da büyük etkisiyle ortaya çıktığını saptamak gerekiyor. Ancak solda Türk kompleksi özellikle 1990 sonrasında Kürt hareketinin yükselen İslamcılığın ve sol liberalizminin etkisiyle daha belirgin bir hal aldığı da açık. Oysa Türkiye solunun tarihteki en büyük yükseliş ve kitleselleşme dönemi olan 1960'lı yıllardan 1970'lerin sonlarına kadar sosyalist hareketin böyle bir sorunu yoktu. Faşistlerin vurduğu devrimcilerin tabutları bile bayrağa sarılırdı. Örneğin 12 Mart'tan hemen sonra 1974 sonları ve 1975'in başında İstanbul'da vurulan Devrimci Gençlik Hareketi'nin iki önemli ismi Şahin Aydın, Yıldız Mühendislik öğrencisi, İstanbul Yüksek Öğrenim Kültür Derneği Yönetim Kurulu üyesi ve Kerim Yaman'ın Vatan Mühendislik öğrencisi tabutları bayrağa sarılmıştı. Katıldığım için biliyorum, her ikisi de birer cenaze töreni olmanın ötesinde büyük birer kitlesel gösteriydi. İstanbul'un nüfusunun 2,5 milyon olduğu günlerde yaklaşık 40 bin kişi katılmıştı. Bu protestolar hem 12 Mart'tan çıkışın simgesi hem de 71 direnişinin prestijiyle devrimci hareketin büyük bir güç olarak ayağa kalkışının işaretiydi.
Gezi direnişinin meşruiyeti ve bayrak. Anımsanacağı gibi Gezi isyanı sırasında çekilen bütün fotoğraflarda, bütün barikatlarda, polisle girilen bütün çatışmalarda ay yıldızlı bayrak ve Mustafa Kemal posteri vardı. Daha önce baskı, despotluk ve şovenizmin simgesi olarak görülen Türk bayrağı birkaç gün içinde direniş sancağına dönmüştü. Haziran direnişçileri ay yıldızlı bayrağı gericiliğin ve faşizmin elinden almıştı. Direnişin çok önemli meşruiyet kaynaklarından biri de buydu. Polis çareyi bayrak satışını engellemekte bulmaya çalıştı. Nitekim Taksim'de bayrak satan bir sokak esnafı Ali Dayı polis tarafından gözaltına alındı. Marx'ın dediği gibi ulusun sembolleri el değiştiriyordu. Bir ulusun sembolleri emekçilerin, devrimcilerin eline geçiyorsa orada da egemen sınıflar kaybediyor demektir. Ancak Türklük, dolayısıyla bayrak vesaire kompleksi nedeniyle egemen güçlerden alınan bayrak aynı hızla geri verildi. Oysa Gezi eylemini Haziran direnişine çevirenler ellerinde Türk bayraklarıyla sokaklara fırlayan yüz binlerce insandı. Onlar anlamlı ama küçük bir çevreci eylem olarak kalacak bir etkinliği Cumhuriyet tarihinin en büyük direniş ve isyanlarından biri haline çevirmişti. TKP Genel Sekreteri Kemal Okuyan birkaç yıl önce bana hoş ama dördüncü bir olay anlattı. Sanırım Castro henüz hayattayken TKP'de 1 Mayıs kutlamaları için Küba'ya davet ediliyor. Her ulusun Komünist ya da Sosyalist Partisi'nin korteji en önde parti bayrağının yanı sıra ülkesinin bayrağını taşıyarak yürüyor. Kemal Okuyan, biz yanımızda Türk bayrağı getirmemiştik, aklımıza gelmemişti. Kübalılar bize bayrağınız nerede diye sordu, yok dedik. Bize sizin hangi ülkenin partisi olduğunuz nasıl anlaşılacak diye sordular. Yanıt veremedik. Bunun üzerine Türk elçiliğinden bir bayrak getirdiler dedi. O gün 1 Mayıs kutlamalarına katılan partiler arasında Arjantin ve Şili Komünist Partileri de vardı. Onlara da ülkelerinde yapılan askeri faşist darbeler sırasında uluslarının bayrağı altında işkence yapılmıştı. Ama onlar egemen sınıflara o bayrakları bırakmamışlardı. Dolayısıyla Kemal Okuyan'ın deyimiyle teslim bayrağı çekmeden bayrakla olan anlamsız kavgayı da artık bitirmek gerekiyor. Liberalizm, Kürt hareketi ve İslamcı etkisi. Liberalizmin, Kürt hareketinin ve İslamcı ümmetçiliğin terörize ettiği entelektüel siyasal ortamın etkisiyle Türkiye solunda yaratılan bu kompleks ağırlaşarak sürüyor. Dolayısıyla solun meşruiyet ve kitlelerle bağ kurma sorunu da büyüyor. Oysa Jön Türklerden Kuvayi Milliye'ye, 1920'lerden 1950'lere, TKP'den TİP'e, DİSK'ten TÖS'e, DÖP, FKF'den Devgenç'e, 1968'den 1978'lere uzanan ilerici, ulusal, demokratik, aydınlanmacı ve sosyalist hareketin tarihinde büyük ve soylu Türk devrimcileri vardı.
Devrimci sosyalist hareketi de onlar yarattı. Mustafa Suphiler, Şefik Hüsnüler, Behice Boranlar, Kemal Türkler, Nazım Hikmetler, Sinan Cemgiller, Deniz Gezmişler, Mahir Çayanlar bu tarihin hem bir ürünü hem de yaratıcılarıydı. Bu gurur duyacağımız bir tarihtir. Türk olmanın en az Kürt olmak, Ermeni olmak ya da Rum olmak kadar onurlu bir konum ya da durum olduğu hatırlanmalıdır. Değilse Türkleri milliyetçi ve ulusalcı, Kürtleri ezilen ulus milliyetçilerine, Sünnileri İslamcılara, aydınları liberallere terk ettiğimiz sürece sosyalist hareket marjinal bir güç olmaktan kolay kolay çıkamaz. Türk deyince eğer aklınıza 1908 Hürriyet Devrimi değil de sadece Ermeni soykırımı ya da 1923 devrimi değil de Dersim katliamı geliyorsa, bayrak denilince Gezi direnişi değil de sadece 12 Eylül ve Kürt sorunu aklınızı kurcalıyorsa, solun tecritten çıkıp ayaklarını bu topraklara basması zor görünüyor. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.